Merhaba arkadaşlar, bir Gamer Ark videosunda daha sizlerle beraberiz. Bugün sizlerle yeni çıkan bir oyunu test edeceğiz. Don't Starve adı arkadaşlar. Bu Minecraft türü bir oyun. Birazcık da Terraria'ya benziyor. İki de ama deniz 3D. Anlamadığım tarafı buydu zaten. Onun haricinde oyun tamamıyla hardcore. Acayip hardcore. Öldüğünüz zaman her şey bitiyor. Yani bildiğiniz ölüyorsunuz. Çok acayip bir oyun bu arada. Bunu belirtmiş olayım. Çünkü ben de daha yeni yeni başladığım için bazı şeyleri bilmiyorum. Bir tane arkadaşımdan yardım alıyordum ama şimdi sizlerle yeniden başlayacağız. Birkaç defa oynadım ama genellikle hepsinde öldüğüm için bakalım şimdi yeni bir dünya açacağız ve onunla oynayacağız. Hemen lafı uzatmadan hemen oyuna geçelim isterseniz. Bu gördüğünüz örümcek pislik bir şey. New World diyeceğim. Evet diyeceğim, default. Şimdi burada 3 tane karakterimiz var. İkincisi kız, onu biliyorum. Onu biliyorum. O arkadaşım da açıkmış. Birincisi Wilson. The dahi bilim adamı. Gerisini bilmiyorum işte. Magnificent falan filan. İkinciler böyle kapalı. Daha Wilson'la oynayacağız. Wilson adam gibi adam. Yani ilk adam olduğu için genellikle adam gibi adam. Neyse, hemen başlayalım. Play'e bastım. Şu an gördüğünüz gibi dünya yaratıyor. Garip bir dünya yaratışı var aslında. Evet. Şimdi gece olunca değişik değişik yaratıklar canlanıyor ve burada gördüğünüz her şeyden yararlanabiliyorsunuz. Her şeyden. Hemen oyuna başlayalım. Tabi açılırsa. Anam gitti. Hemen hazırsınız başla diyor. Hazır mıyız? Hazırız. Başlayalım hemen. Bu hikaye kısmı işte burada birazcık bekleyelim isterseniz. İşte ne dediğini ben de anlamıyorum. Buraya hep geçtim. İşte bir başladık. Gördüğünüz gibi her tarafa yürüyebiliyoruz. Bu gördüğünüz gibi yerde bir flint var. Hemen birazcık şey toplayacağım. Grass. Ve de tab'dan map'e bakıyoruz. Bu arada güzel bir olay bu tab falan. Şimdi daha ağaç kesemiyoruz ki onun için balta lazım. Ki balta için bize bunlar lazım. Yani birazcık şey toplayayım. Çünkü yemek sıkıntınız çok fazla oluyor. Kamp ateşi kuracaksınız, işte onda şey yapacaksınız falan. Cidden çok uzun işler. Ve bu gördüğünüz dahilik puanı. Bu oyunda hani böyle crafted nasıl desem açarsanız yapabiliyorsunuz. Oh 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 oh. Oh. Burası hastalıklı biyom diye nitelendiriyoruz biz. Eğer buradan geçerseniz böyle değişik değişik şeyler oluyor. Bu zaman buraya hastalıklı biyom diyorum. Hemen balta yapalım. Tools kısmından bir tane. Build, evet. Şu an baltayı yaptık. Direkt olarak ağaca abanacağım.
Gördüğünüz gibi ağacı normal bir şekilde kesiyoruz. Yumruklarımızla değil. Evet. O. Gördüğünüz gibi bir sürü kozalak topladık. Kozalak ve ağaç topladık ki bunlar bizim işimize yarayacak ki kamp ateşi gerekiyor bizim için. Kamp ateşi için bunlar lazım. Bu gördüğünüz gibi birinci gün var burada. Sağlığımız ve açlığımız. Şu an 85, bayağı da azalıyor. Çok çabuk azalıyor. Şunları olabildiğince toplamaya çalışıyorum. Çünkü bunlar bayağı gerekli olacak bizim için. Flint bu, bir de taş. Oo, arılar. Oo, arı kovanı varmış yakında. Bu arı kovanında arıları yakalayabiliyorsunuz. Ve kendi kovanınızı oluşturabiliyorsunuz. Arılar size çalışıyor yani. Bu arada şuradan, burası bayağı geniş bir arı çiftliği. Bu arada hemen şu tavşanı keseceğim. Hemen şöyle tam yuvasına kaçarken vurursanız eğer bir şey yapamaz ve ölür. Hemen böyle bakınıyorum etrafıma. Çünkü arılar bana saldırmaz. Dokunmazsanız saldırmaz niteliğinde. Körler sağırlar birbirine ağırlar modunda ilerliyoruz. Yoldan ilerliyoruz. Çünkü ne bileyim. Yollar güzeldir. Burada buffalo biyomu gördük. Buffalolar bildiğin çok güçlü yaratıklar. Bunlar bir tanesine daldığımız zaman hepsi dalıyor ve evet, gerekli olan bir şey bulduk. Bu nedir? Bok. Basit bir anlamla bok. Yani bildiğiniz bok. Bununla tarla yapabiliyorsunuz ve de böyle seedler var. Kargalar falan böyle sıçıyor gibi gözüküyor. Bazen de böyle yiyormuş gibi gözüküyor. Seed çıkartıyor ortaya. Anam. Saldırsaydık 8'i birden saldırırdı. Hemen gece olmadan materyal toplamaya çalışıyorum. Ama bu geceyi mecburen kamp ateşinde yapacağız. Küçük bir kamp ateşinde yapacağız. Hemen ot toplamalıyım. Taş bulamadık. Bu iyi bir şey değil. Oh, alalım şunları. Çünkü bunların kızartması iyi oluyor. Dediğim gibi çok fazla bir yemek bulamadık. Bu yüzden yakınımızdaki şeylerden yetineceğiz. Tavşanları falan öldüreceğiz. Bir örümcek yuvası bulduk. Ah evet. Çok hızlı koşuyorlar. Yuvalarına kaçabiliyorlar. Bu yüzden yuvanın ters tarafından giderseniz öldüreceksinizdir. Şu an gördüğünüz gibi kullanım süresi var.
Hemen saldırıp alacağım. Saldıramadım, öldüremedim bu arada. Evet, burada başarılı bir eylem söz konusu. Oh. Bakalım şimdi etrafımızda taş bulduk mu? Taş bulamadık büyük ihtimalle. Her tarafta tavşan yuvaları var. Ah, kaçtı. Gel. Ah. Evet. Bu etlerden toplamaya çalışıyorum çünkü bunları kızartıp kızartıp yiyeceğim. Ah. Gece oluyor ve tüm şeyler yerlerine saklanıyor. Bu yüzden de bu arada hiç hala da taş bulmuş değiliz. Bu iyi bir şey değil. Hiç iyi bir şey değil. Anam. Tek başına anam. Tek başına olsaydı öldürürdüm. Ama tek değilmiş. Buraya hemen bir kamp ateşi kuracağım. Odunum da az bu arada. Diyor ki bu fire diyor. Yani bu ateş diyor hiç iyi değil diyor. Sağ tarafıma bakıyorum. Örümcek yoksa direkt olarak saldıracağım. Bunlar tek gezerlerse saldırın. Ama tek gezmezlerse vurun kaçın vurun kaçın tekniğiyle almaya çalışın işte. Orada gece olacak ve de açlığımız giderek artıyor. Bu yüzden ben de direkt olarak şu etleri pişireceğim. Evet, gece oluyor. Şimdi birazcık buna... Oh, çok az.